Şimdi Samsung'un e, C E S'te duyurduğu çok güzel ürünler vardı. Ben de oradaydım. Oradaki ürünler arasında Samsung The Freestyle dediğimiz bir projeksiyon cihazı var. Sadece projeksiyon cihazı desek yanlış olur aslında. Sadece bir projeksiyon cihazı değil. E, şu an önümde, bu arada çok da güzel videolar çektik. E, o videoları da yine bu yayın esnasında sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Freestyle hakikaten bir projeksiyon cihazı.
Bir pencere bile olabiliyor. Öyle bir ipucu vereyim.
Evet, bir pencere de olabilir. Böyle gizli pencere diyoruz biz ona. Bu yarım saat içerisinde böyle keyifli bir sohbet yapacağız arkadaşlar. Şimdi buradaki cihazı ön sipariş edenleri bu akşam bir sürpriz bekliyor. Neden? Çünkü hediyelerden bir tanesi işte hayat enerjisi veren bu powerbank. <laughs> yirmi bin miliamper olunca başka bir şey diyemedim çünkü. yirmi bin miliamper nedir ya?
Bu biraz önce boştu. Ee, güçlü bir adaptörü taktık. Hem kendi hızlı şarj oluyor hem de altmış beş watt gücünde bir powerbank abi.
altmış beş watt arkadaşlar bu arada.
Ve fiyatı bin liranın üstünde.
Evet, e, bu arada bu hediyelerden bir tanesi. Yani siz bu akşam bir Samsung The Freestyle ön sipariş ettiğinizde gerekli olan linki de videonun açıklama kısmında yorumlarda vereceğiz arkadaşlar. Bu powerbank ücretsiz oluyor. E, bir de telefon. <laughs> E, bu telefonun modeli nedir?
Samsung Galaxy A otuz iki. Bu arada fiyatına baktığınız zaman diyeceksiniz ki hani o zaman ben bunu alayım.
E, mantıklı yani. Şöyle, bu fiyat dört bin liranın biraz üzerinde bir fiyatla satışta. Şimdi bin liranın üzerinde bir fiyatla da bu, yani beş bin liralık bir, e, iki tane cihazı ücretsiz edinmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ne yaparak? The Freestyle'ı ön sipariş ederek. Şimdi The Freestyle nedir? Ona bir bakalım. Ben önce bunu canlı izledim biliyor musunuz?
Hı.
Samsung e, başkanı, e, görüntülü ürünlerden sorumlu başkan sahneye çıktı. İşte anlatıyor hani yeni ürünler, televizyonlar vesaire.
Hı hı.
Ya dediler ki bir de bu var. Ve daha çok böyle, e, Z kuşağı ve Y kuşağı için biz bu ürünü yaptık. Yani doğrudan demeseler de hani reklamlarda onu gördük. Ben dedim ki yani projeksiyon olayına Samsung niye girdi? Yani zaten çok iyi televizyonları var. Neden böyle bir cihaza girdi? Bir de yeni bir kategori de değil derken ondan sonra çözdüm mevzuyu. Şimdi şöyle, Samsung tarafında en büyük avantaj şu: bir ekosistem olarak geliyor. Yani müşteri deneyimini hakikaten iyileştirmişler projeksiyon cihazı konusunda. Şimdi ürünün tamamı bu. Bu arada görünüyor mu? Evet, görünüyor. Ürünün tamamı bu arkadaşlar. Şimdi bu kadar e, kolay bir ürün. Bu arada ben şu anda Type-C üzerinden besliyorum bunu ama yani taşınabilir bu. Öyle söyleyeyim. Gayet kolay bir şekilde taşınabiliyor. İnanılmaz e, keyifli bir cihaz. Şimdi Samsung'un zaten bir görüntü kalitesi var. Bu görüntü kalitesini işte televizyonlarında görüyoruz. Televizyonlarında gördükten sonra Şimdi buradaki teknolojileri anlatacağım birazdan. Zaten videolarımızı da çektik. Onlarla da izleyeceksiniz. Böyle taşınabilir bir cihazla görmek harika bir şey. Bunu hep beraber izleyeceğiz. Ama bir de işin hoparlör kısmı var. Mesela bu aynı zamanda bir hoparlör, yani güçlü de bir hoparlör. Ee, onun dışında bir olay daha var. Ambiyans da oluşturabiliyor.
Hı hı. Şu parçayla.
Ha, aynı o parçayla. Yani bunu ön tarafa şuraya taktığınız zaman,
Hemen aslında şu an bile oldu yani, öyle söyleyeyim abi.
yani aynen bu, tabii tabii.
Özel bir moda geçirmen lazım ama bu bile okey yani.
Yani şu bile okey ama istediğiniz ambiyans modunu sağlayabiliyor.
Hı hı.
Şimdi e, ilk hangi videoyu verelim Esabi sence?
Ee, hediyelerimizi gösterelim isterseniz abi.
Aa, hediyeleri tamam, ben gösterdim. Tamam, şu anda ekranda hediyeler var arkadaşlar. Bakın bir tane e, The Freestyle alırsanız hemen yan tarafta altmış beş watt gücünde şarj ede. Ben bak daldım ben şu anda, yani hediyelere daldım abi. <laughs> Vallahi altmış beş watt gücündeki bir e, power bank. Ondan sonra bir tane de Samsung Galaxy A otuz iki telefon e, ücretsiz olarak geliyor.
Samsung
Ama tekrar hatırlatıyorum, yani biraz hızlı davranmak gerekiyor.
altmış tane sınır var.
altmış tane, bu arada altmış tane az değil.
Evet.
O nedenle bir e, bakın derim arkadaşlar. Şimdi bu arada bu cihazın fiyatını da söyleyeyim. E, bu gördüğünüz cihazın linkini aşağıda bırakmış olacağız açıklama kısmında. Onlar arkadaşlar bir bıraksınlar eğer hala e, güncelleyebiliyoruz diye düşünüyorum. Yorumlarda da verebiliriz resmi hesabın yorumundan. Yaklaşık on beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L, yaklaşık değil, bayağı net bir <laughs> oldu.
Hı, net, evet.
on beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. Ama şunlarla beraber beş bin liralık bir e, ücretsiz ek bir kazanım oluyor, öyle söyleyeyim.
Hediyesi de var.
Şimdi e, projeksiyon cihazlarındaki en büyük problemlerden bir tanesi şu abi. Mesela buradan yansıttık da işte hani şu, ha mesela böyle yaptığın zaman ya da şöyle yapıyorum, tamam mı?
Vurdun duvara abi görüntüyü. Hı hı.
Böyle çok rahat görünsün diye. <laughs> Bak şu tarafta ne oluyor? Görüntü tamam böyle bir e, yamuk oluyor.
Hı hı.
Ama şimdi burada çok güzel bir teknoloji var. Çünkü ön tarafta sensör var ya. Sensör hem netlemeyi hem de yamuk olan yüzeylerde bile çok net bir şekilde göstermeyi gerçekleştirebiliyor.
Abi aklıma ne geldi? Ben evde kullanıyorum bir tane projeksiyon cihazı. Onu koydum. Ve sağımı net, solumu net, acaba net mi diye kör oluyordum en son.
Evet.
Dedim ki daha inat etmeyeceğim.
Ha.
Hani onun bir merceği var, böyle çeviriyorsun ya abi.
Evet. Evet.
Doğru noktayı bulmaya çalışıyorsun.
Evet ya.
Dedim ben daha inat etmeyeceğim, hani yeter.
Şeyde de var o sıkıntı abi. E, bu bizim Metaverse'e girdiğimiz gözlükte hani böyle kurcalıyorsun, böyle bir tutmaya çalışıyorsun falan.
Hı hı. Hı hı.
Samsung o işe girince herhalde onu da çözecek galiba diye düşünüyoruz.
<laughs>
Şimdi detay videolarını da izliyorsunuz. Ben de sizlerle beraber izliyorum arkadaşlar. Sağ olsun e, arkadaşlarımız bu görüntüleri hazırladılar size. Görüntü olarak gerçekten e, muazzam bir görüntü. E, çünkü evimizde kullandığımız cihazları artık e, ne yapıyoruz? Yani çok şık görünsünler istiyoruz. O nedenle buradaki The Freestyle hakikaten hoş görünüyor. Şimdi bununla beraber e, şöyle de bir durum var.
En çok şaşırdığım ve bak bunu viral çok göreceğiz yani onu söyleyeyim sana. En çok şaşırdığım konulardan bir tanesi bunu yukarıya lamba olarak da asabiliyorsun. Yani şuradaki aparatları çıkartıyorsun, lamba olarak asabiliyorsun abi. Şimdi bunu lamba olarak şu şekilde astığın zaman bu sefer ne oluyor?
Hı hı.
Yani masaya veya yere bu görüntü yansıtabiliyor. Şimdi bunu kim ister? Önce onu söyleyeyim. Mesela bunu kim için yapmışlardı biliyor musun? The Freestyle'ın demo alanında gördüm.
Hı hı.
Mesela çocuklara e, nasıl desem oyun alanı yapmışlar. Yani şöyle bir ekrana buraya yansıtıyor. Şu anda kaynak kısmına geçtik. Hemen şu kumandası da çok güzel. Sen bir yandan şu kumandayı hemen bir böyle kullanaraktan bak. Hop hop.
Şöyle direkt eve gidip ana menüye de girebilirsin.
Aynen.
İçerisinde de hı hı.
Şu anda geçti mesela. Kumanda çok güzel arkadaşlar. Buraya uygulamayı kuruyorsun abi. Kurduktan sonra burada işte balıklar falan hareket ediyor, tamam mı?
Hı hı.
Yani düşünsene Emir'le Alara'nın masasına
Abi hemen yapayım. Tutarsan hemen sana bir tane bak göstereceğim.
hemen şöyle
Mesela şömine mi açayım, ne açayım abi ben sana?
aç abi şey.
Sana.
Duvarımı yansıtayım buraya.
Yok, masayı abi bak şimdi.
Tamam.
Burada mesela yazılar var. Ee, farklı farklı.
Bak değiştirdi, gördün mü?
Evet. Evet.
Önce bir yamuk kutu. Şu anda bildiğin ya mu?
Bak abi sana masada pencere açacağım şimdi. Şöyle basıyorum.
Evet. Arkadaşlar buraya pencere açacağız.
Mert şunu anlık kapatsak sıkıntı olur mu? Şu lambaya gerek var mı?
Bak şu anda gördün mü?
Gerçi aydınlığı iyi, hiç gerek yok.
Masamın içerisinde pencere.
Hı hı.
Yani hakikaten bu arada o kadar aydınlık bir ortam ki dokuz bin sekiz yüz yetmiş iki tane ışık var şu anda.
Hı hı hı.
Evet, loş bir ortam oldu. Ben de şöyle tutayım abi, böyle pencerede, ben pencere başında sohbet yapalım.
Evet böyle biraz. <laughs> Bunu değiştireyim.
Kolum felç oluyor bu arada falan. <laughs>
Burada mesela farklı pencereler var abi. Ay'a gidebilirsin.
Aa bir dakika, bir şey daha söyleyeceğim. Yani şu olay mesela net.
Hı hı.
Şöyle yapıyorsun net.
Hı hı.
Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Aa bak şu anda hakikaten odunu e, verdik.
Verdik abi.
Masanın beline beline. Bakın arkadaşlar. Şu anda yangın yanıyor.
Yanıyorsun. Hı hı.
Masa yanıyor.
Geçiyorum abi. Bir tane daha. Mesela neon yazı yazı. Abi kolun için özür dilerim.
Oğlum felç olacağım ya.
<laughs> Son bir tane bu.
Aynı zamanda zayıflamak için de bu <laughs> Samsung The Freestyle'ı kullanabiliriz. Abi şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi bazı teknik değerler var. Ee, burada bu masa diyebilirsin ki küçük.
Aha. Hı hı.
Ama bunu yani otuz iki inç gibi görünebilir ama yani yetmiş inçe kadar, hatta yüz inçe kadar e, çok net görüntü elde edebiliyorsunuz.
yüz. Hı hı. Hı hı.
Hani uygun ortamda böyle beyaz bir yüzeyin üzerine yansıttığınız zaman arkadaşlar yüz inçlik yanınıza taşıyabileceğiniz.
Abi kör oldum.
Ha, sende mi şu anda?
Bana vurdun <laughs> evet abi. Furkan üzerine denemeyin böyle şeyleri.
yüz inçlik böyle bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Görüntünün keskinliğini az önce böyle canlı bir şekilde gördük. Hakikaten güzel. Yani küçük olan görüntü böyle yoğun. Oraya yansıttığın görüntü yoğun değil e, demeyin. Mesela şu an hakikaten e, güzel şeyler izliyoruz.
Ben çok beğendim yani. Ya sadece şöyle lamba aldığımız oluyor ya. Bak yani ne kadar güzel duruyor.
Tatlı.
Şunu sen projeksiyon der misin abi?
Projeksiyon gibi durmuyor ve hani yapısı da güzel. Şu an kablosunu takıyorum.
Evet. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Powerbank'le de çalışıyor. Zaten bak olay şu. E, şimdi Powerbank'in tabii hangi özelliği olması lazım onu da söyleyeyim. P D yani Power Delivery özelliğine sahip olan bir Powerbank varsa Type-C üzerinden siz bunu besleyebiliyorsunuz ve acayip mobil oluyorsunuz. Aynı zamanda iki saate kadar kullanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Hı hı.
Yani iki saat düşünsene. Mesela bir senaryo gösterelim. Ne olabilir?
Kampa gittik.
Çadırdayız abi. Yine böyle romantik bir <laughs>
Yine senle abi ateş yakarız çadırda.
abi seninle beraber çadırdayız. Çadırda ne izliyoruz abi?
Netflix'ten
Bak Netflix'ten aa ne izleyelim biliyor musun?
hı.
Last Kingdom.
Güzel bir dizi mi?
Abi çok feci. Çok güzel arkadaşlar. Tabii şu anda masaya böyle hani canlı yayında görelim diye e, ben söylüyorum.
Kumandanın üzerine Netflix tuşu vardır abi. Basıyorum hemen.
Ha, Netflix'e bas abi.
Bas.
Arkadaşlar Netflix geldi.
Gördüğün gibi. Benim profili geldi abi. Neler izlediğime bakalım mı?
Aha şifre, dur şifreni görmesinler.
Yok, şifre basit abi.
Gözüme falan. <laughs>
Şimdi şifreyi girdim. Bir video.
Evet. Abi baksana yani Netflix'i şu an masaya taşıdık yani.
Evet. Kapatsana işi Mert.
Evet arkadaşlar yaz abi Last Kingdom. Şimdi bu açılırken ben de şu bilgiyi vermek istiyorum size.
Hı hı.
Abi şu harfin netliğine bakar mısın yalnız?
Bayağı bayağı renkli geldi.
Şaka gibi ya. Bu ne abi? Yok artık.
Şimdi buraya Last Kingdom yazacağım.
<laughs> Abi sen bir Karadenizlisin.
Benim Lazlık.
<laughs> Aha çıktı çıktı. Ultra.
Burada abi onu çevirsen seyirciler şey görür mü kendine doğru?
Neye?
Şöyle kendi ekseninde çevirsen yok yok.
Nasıl?
Şöyle şu şekilde. Heh.
Ha abi ben, ben izle ben ben önemli değil miyim abi?
Bu sefer seyirciler abi.
Tamam abi bakın <laughs> şu anda görmüş olduğunuz gibi bildiğim masayı yani oğlum yeme ihtimalimiz var.
Bundan telif yer miyiz? Şöyle yapayım mı?
YouTube'un sağ solu belli olmaz. Last Kingdom. Aa bu arada bir şey söyleyeyim, çok akıcı.
Hmm. Ve herhangi bir şekilde işte yok şunu tak bunu tak değil.
Hakikaten çok akıcı.
Kendi içerisindeki işletim sisteminde abi Exxen var.
Bir şey söyleyeyim mi?
YouTube var. Netflix var.
Spoiler vereyim mi?
Ver abi.
Az önceki gördüğün adam var ya.
Hı, öldü mü? Daha da izlemem abi ben onu yani.
Ben bir şey demiyorum.
<laughs> Ne izleyeyim ki yani şimdi?
Ama zaten oğlum izlesen de bir beşinci dakikada ölüyor zaten. Hani dizi dokuz bin sezon zaten hani başta aa çok iyi ya.
Yani o.
Abi şunu kamerayla çekin ya. Çekiyor musunuz? Zoom yapın abi, bu ne ya? Çek çek kürekleri.
Peki gri bir yüzey koysak oraya mesela onu bozmaya çalışsak. Bu çok da şey olacağını düşünmüyorum ben.
Yani şöyle, e, tabii beyaz en iyisi, öyle söyleyeyim sana. En iyisi beyaz ama hani başka yüzeylerde de hani ışıksız ortamda gayet iyi sonuç verir diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Şöyle şöyle yapınca. Şimdi abi bunun özelliklerinden bir tanesi de bu, e, Netflix. Bu arada aslında onu söyleyeceğim ya. Tizen işletim sistemi var abi içinde.
Hı hı. Hemen bir ana menüde dolaşayım abi canlı. Gerçi ben dolaştım.
Dolaş.
Esabil de gösterebilir.
Aa, göstersene abi onu detay videolardan.
Abi senin kolunu yormayalım daha fazla. Lazım olur.
Arkadaşlar e, içerideki işletim sistemi, yani şimdi Samsung televizyon düşünün. Neydi Samsung televizyon? Sevgiydi, emekti.
Emekti.
Şimdi Samsung televizyon içerisindeki işletim sistemiyle beraber akıllı bir cihaz. Yani bu akıllı cihaz ne anlama geliyor? Yani uygulama yükleyebiliyorsun, YouTube'a giriyor. Bu arada YouTube'a girme sebebimiz son zamanlarda nedir?
Hı hı. Shift delete nokta net.
Başka.
Sihirli Elma.
Başka.
Yeşil Robot.
Başka.
dört yüz bin olan Hakkı Alkan kanalı mı?
<laughs> Başka.
Bilemedim.
Furkan'ın üç ayda bir <laughs> attığı YouTube kanalı.
E, Video attığım kanalda olabilir.
Başka bir şey daha var abi. Kurtlar Vadisi.
Abi sana hemen.
Bak.
Bak hemen.
Bak olmadı. Şu anda benimle aynı fikirde olanlar varsa bir like e, atabilir mi arkadaşlar? Şöyle bir durum var. Şu anda kumandayı izliyorsunuz bu arada. Kumanda aşırı ince. Bu arada kumandanın şarjı biterse Type-C'den şarj oluyor. Ben beğendim yani. Kumandayı çok beğendim. Ee, böyle bir şeye tutmanıza da gerek yok. Gayet iyi çalışıyor. Abi şu anda sen aç abi YouTube'yi.
Hı hı. YouTube açar mı abi sen? Sana YouTube'ye.
Ya dokunasım geliyor. Onu da yaparlar ha.
Evet. Bu arada bak abi şimdi akıllı telefonum var.
Evet.
Tamam mı? Akıllı telefonun üzerinde şey geliyorsun abi YouTube'ye. Ne yazmam gerekiyor abi YouTube'e şey YouTube'ye?
E, Kurtlar Vadisi H D'de. Bu arada eski Kurtlar Vadisi'ni H D yaptılar.
Kurtlar Vadisi H D.
Her hafta yeni birini veriyorlar. Bu bir reklam değildir.
Abi açtım. Şu anda telefonda hemen hiç kumandaya dokunmadan direkt olarak buradan.
Bana aktaracaksın değil mi?
Aynen abi şu anda projeksiyonu aktardım ve aslında bu çoğu televizyonun akıllı televizyon olan standart bir özellik ama hani akıllı olduğunu vurgulamak için bir Osman Sınav.
Hadi be. Çok iyiymiş ya. Abi şu anda H D Kurtlar Vadisi izliyoruz.
O zaman ses açayım mı azıcık? Bir tık.
He dur, takipçiler de izlesin.
Çok telif yemeden.
Sadece ölüler görür hakikaten ha. Vallahi billahi böyle bir şey olabilir mi ya? Kurtlar Vadisi. İşte arkadaşlar. Ve H D bu arada abi. Neyse bu teliften sıkıntı olmasın abi ya, kapat bunu.
Ben kapattım.
Şimdi böyle de bir durum var. Ee, telefondaki görüntüyü yansıtabilirsiniz. Bilgisayarınızdaki görüntüyü yansıtabilirsiniz. Hatta televizyonda diyelim ki e, bir görüntü var abi.
Hı hı.
Samsung televizyon var. Nerede? Salonda. E siz de bunu aldınız, işte bir dizi izleyeceksiniz. Mutfakta devam edeceksiniz. Şimdi televizyon sökmesi biraz zor oluyor abi.
Hı hı.
O nedenle bunu götürüyorsun.
Bir tecrübe gördüm sanki abi. Sen de bir denemişsin.
<laughs> Şimdi bunu götürüyorsun.
E, televizyondaki görüntüyü Wi-Fi Direct teknolojisiyle Samsung The Freestyle, yani bu arkadaşa e, yansıtabiliyorsunuz. Şimdi tekrar hatırlatayım, belki YouTube'a yeni e, gelenler olabilir kanalımıza. Bu arkadaşı aldığınızda Samsung A otuz iki, Galaxy A otuz iki, aynı zamanda buradaki haşmetli bir e, power bank. Bunlar bedava arkadaşlar. Bedavaya attım sepete, bedava. Şimdi böyle bir durum söz konusu. Aldığım notlara bir bakıyorum. Bu arada şöyle, e, masada birçok telefon var. Sebebini söyleyeyim. Diyebilirler ki şu anda bizim izleyicilerimiz, acaba ha onun için böyle bir sürü şeyimiz var.
AirPlay iki.
Ee, işte bir MacBook var, bir iOS işletim sistemi var, Android cihazlarımız var. Şimdi bunun sebebi şu, sadece Android, yani bir Samsung telefondaki görüntüyü bu tarafa yansıtmıyorsunuz. İsterseniz iOS olsun, isterseniz bir bilgisayar olsun, bu görüntüleri de yansıtabilirsiniz. Neden? Çünkü Samsung televizyonu olanlar biliyordur. İşte hemen bunu yapmak kolay. Aynı network'te olun yeter ki. Hop yansıtıyorsunuz. Ekranı yansıtabilirsin. İşte bir YouTube'u, Netflix'i falan filan, onların hepsini yansıtabilirsin. Neden? Çünkü AirPlay iki teknolojisini destekliyor. Yani buraya bir Apple T V vesaire almanıza gerek yok.
Hı hı.
Önceden işte bir Samsung televizyon varsa buraya bir Apple T V koyuyorduk. Oradan bağlıyorduk. Şimdi bu olay bitti. Ben tebrik ediyorum bu arada bu işbirliğini. Enteresan, hem rekabet ediyorlar hem birliktelik, yani rekaberlik gibi bir durum söz konusu.
Hı hı.
E, ne oldu? AirPlay iki ile işte buradaki telefondan, buradaki MacBook'tan görüntüyü de yine bu tarafa aktarabiliyorsunuz. Yani az önce Samsung hangi telefonda o bakayım?
Şey, Samsung S yirmi iki Ultra henüz.
<laughs> Yani <laughs> e, bir Sam-, bir Samsung telefondan diyelim o zaman.
Yok, iPhone'da da yapılır da ben Samsung S yirmi iki Ultra ile yaptım.
Bir Samsung telefondan yaptığımız şov ya, bu da güzel kardeşim.
Güzel abi.
Sadece güzel olsa iyi, bir de şöyle bir olay var. Neyse, konuyu dağıtmayayım abi ben.
Sen kalem seviyorsun abi.
Şunu tutalım. Ee, böyle bir durum var arkadaşlar. Hani aldığım notlara bir bakıyorum. Başka neler?
Ben en büyük sıkıntımı ve en büyük çözümü söyleyeyim mi?
Söyle abi. Aa, H D M I'yi unuttum, onu söyleyeceğim. Sen söyle.
Şimdi ben abi buradan bir projeksiyon aldım. Gittim eve, ben heyecanla kuracağım onu.
Evet. Kimseye de söylemedin.
Karşıda bir duvar.
Genelde öyle yapıyorsun.
Yok, yok, idari işleri söyledim abi. Burada bir ürün almadan önce idari işleri söyleniyor.
<laughs> Evet.
Ya şöyle kutu gibi bir şey, tamam mı?
Tamam.
Dedim ki ben bunu alır eve götürür kullanırım. Aldım. Böyle o da kare gibi duvara yansıtacağım. Ya koltuğun üstüne koydum ya sandalyenin üstüne ama yamuk durduğu için ben de yamuk görüyorum.
Ha.
Kafamı mı çevirmem gerekiyor? Altına bir şey mi koymam gerekiyor? Uğraş babam uğraş. Yani böyle sıkıntılar vardı. Ama bunun çözümü ne oldu? Eğer siz bu ürünü işte böyle düz olmayan bir zemine koyarsanız ne yapıyor? Görüntüyü direkt otomatik düzeltiyor.
Evet.
Yani bunun gibi sıkıntılardan da kurtulabiliyorsunuz. Bu en güzel çözümlerden bir tanesiydi.
Güzel valla, bunu mesela şunu düşünüyorum abi.
Freestyle abi.
Hayır hayır, yani bunu şöyle düşünüyorum. Yani diğerleri niye yapmadı mesela?
Hı hı.
Bilmiyorum niye yapmadı ama böyle güzel bir olay var.
Attım kafaya.
E, düzeltiyor. Diyelim ki şöyle koydunuz. Çünkü hani biz kampa gittik, böyle durdu abi.
Hı hı.
Şimdi nasıl izleyeceğiz, böyle mi izleyeceğiz dediğin gibi.
Kamp sandalyesine koydun ya. Heh.
Hayır, tık çeviriyor. Böyle bir durum söz konusu, haberiniz olsun. Bu arada şimdi üzerinde e, Type-C girişi var. Bir tane de mini H D M I girişi var. Bu ne anlama geliyor? Gene biz nereye gidelim? Hep kampa gidiyoruz. <laughs> Tatile gittik.
Oyun da oynayabiliriz.
Nereye?
Kampa da gidebiliriz.
Kampa gittik. Gene biz kamptayız. E, PlayStation'ı aldık. PlayStation'ın çıkışını, yani televizyon olarak biz bunu kullanabiliriz. Şimdi bir başka konu şu, üzerinde e, asistan var.
Evet.
Hangi asistan? Bixby.
Hı hı.
Yani bir mikrofon var. Bu arada mikrofonu fiziksel olarak kapatabiliyorsunuz ya da açabiliyorsunuz. Bixby şu anda İngilizce, henüz Türkçe değil. E, ve siz isterseniz İngilizce komutlarla bu asistanı da kullanabiliyorsunuz.
Hı hı.
Benim aldığım notlara ben böyle bakıyorum. Yani bir H D M I giriş, girişinden uydu cihazı da bağlı. Yani bir Digiturk olsun ya da ne bileyim e, ha, aynen D Smart olsun arkadaşlar.
Hı hı. Bu akıllı cihazlar var ya abi. Onları da takabilirsin. Hı hı.
Bunları da yine bağlayabilirsiniz. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Ha, bu arada şey var. Ben bunu ne kadar süre kullanacağım?
Çok süre abi.
Yani şöyle bir durum var. Diyelim ki <laughs> yani burada notlar var. Günde kaç saat kullanırsaktı ya? Günde var ya dokuz saat kullanırsak o kadar.
otuz yedi yılda galiba abi.
Evet bak, günde doksan dakika film izliyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Her gün doksan dakika Kurtlar Vadisi izlersek. Tamam, bir buçuk saat Kurtlar Vadisi <laughs> izlersek otuz yedi yıl boyunca biz Kurtlar Vadisi izleyebiliyoruz. Kaç yaşındasın?
Yapar mısın böyle bir şey? yirmi beş yaşındayım abi.
yirmi beş yaşındasın. Her gün bir tane Memati izlesen.
Hı hı. yirmi beşinci yıl sonunda böyle.
Bak yirmi beş, otuz yedi daha ekle.
yirmi beşe otuz yedi daha eklersem elli sekiz mi?
<laughs> Oğlum geçen, geçenki gibi canlı yayında oldu.
Ben sözelciyim abi, ben sözel.
yüzde beş büyüdük falan filan. yüzde beş büyüdük, üç kat. Abi yirmi beşe otuz yedi ekle.
Ama sosyal medyada dalga geçiyorlar sonra. yirmi beşe otuz yedi ekliyorum. elli. yedi oradan eklesem elli yedi altmış iki.
Aynen, <laughs> süper bu arada içeride. <laughs>
Şöyle şöyle şöyle.
Abi altmış iki yaşına kadar sen Memati izleyebilirsin.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Yani ne altmış iki yaşında ama bunu değiştirmen gerekiyor.
Hediyen için teşekkür ederim.
Yani lambayı değiştireceksin yani.
Hmm.
Böyle bir durum var arkadaşlar. Ee, ürünün ömrü konusunda da bu e, konuyu söylemiş olalım. Şimdi H D R on destekli.
Bu güzel bir şey.
Evet.
Ee, özellikle dizi film izlerken ya da işte içerik tüketirken bu destekler sayesinde daha iyi görüntüler bulabiliyorsunuz.
Bu arada herhangi bir kablo vesaire hani hiç böyle bir şey olmadan doğrudan kullanabiliyorsunuz.
Hı.
Zaten tak çalıştır, koy çalıştır bir cihaz olduğu için e, ben gerçekten çok başarılı buldum.
Neyi sor-, söyleyeceğim biliyor musun? Mesela bazı projeksiyon cihazları var. Çok uzun süre çalışınca ses geliyor.
Hı hı.
Bırak abi projeksiyon cihazını, bizim bu lambalar bile çok uzun süre çalışınca böyle bir ses geliyor. Şunu merak edebilirsiniz. Acaba, e, Samsung The Freestyle'ı ben kullanırken işte bir dipten böyle bir gürültü gelir mi? Cevap hayır.
Ki hoparlör çok güçlü bu arada.
E, hoparlör de güçlü. Ekranla da görüntü verirken arkadaşlar herhangi bir sorun yok. Bu arada hoparlör şöyle çok temiz bir görüntüsü var. Şöyle ki, e, beş wattlık iki tane pasif woofer ses sistemi var. E, güzel bir ses veriyor. Yani bizim hoşumuza gitti. Şu anda o sesleri telif problemiyle ben sizlere ulaştıramıyorum ama gayet güzeldi yani. Benim hoşuma gitti yani.
Hı hı.
Daha za-, zaten daha fazlasını açarsan hani apartmanda yaşayan bir insan komşusunu rahatsız edebilir. Böyle bir durum söz konusu. E, onu da söylemiş olalım.
Bu arada yaklaşık kaç dakikadır açık bu cihaz? Yani bir yarım saat kırk dakikadır açık. Henüz bir fan sesi biz duymadık.
Ha işte onu söyleyecektim bak. Yani şu şeyin fan sesi daha hani kulağın dibine koyarsan çok hafif bir şey var.
Bir tık var. Şu minik. Hı hı. Evet, öyle kaldırınca hissettim bu arada ben. Onun dışında hissedemedim.
Ee, ama <laughs> şuradaki fan sesi.
Hı.
Önce zaten dedim ki acaba fan sesi bundan mı geliyor? <laughs> Sonra öbür taraflardan gelince ben bu özelliği de size, e, paylaşayım dedim arkadaşlar. Yani ben gayet başarılı buldum. Hani bizim o detay video, videolarını beraber bir tekrar izleyelim. Hangisini izletmek istersin abi?
Oyun oynadık abi biraz.
Şu oyun videosu var. Mesela şu an oyundayız.
Kendi içerisindeki oyundu bu arada.
Aynen. Ee, görmüş olduğunuz gibi.
Prime Video var.
Yani Netflix var, Prime Video var. Yani Exxen var.
Exxen var bu arada, çoğu televizyonda olmayan.
Evet, Hasan Can Kaya'dan değişik şeyler izleyebiliriz. Yani görüntüsü bu şekilde. Yani ben görüntüyü çok başarılı buldum. Onu söyleyeyim. Farklı renkte olan seçenekler var. O da güzel. Onun dışında
Şu kampanyalar var abi.
kampanyaları bir gösterelim. Hani ne? Aa doğru, yeni açanlar olabilir. Arkadaşlar Samsung The Freestyle ürününü sipariş eden kişiler şu anda ekranda gördüğünüz efsane yirmi bin miliamperlik bir power bank, e, aynı zamanda bir de Samsung Galaxy A otuz iki telefonu ücretsiz alabiliyor. Ama bu üründen altmış tane var. Elinizi biraz çabuk tutmanız gerekiyor. Nasıl oluyor o ürünler? Hemen sipariş verdiğinizde kargoda onlar da geliyor arkadaşlar. Hepsi beraber geliyor. Harici tripod ihtiyacı var mı? Yok. Niye?
Yok.
Şuradaki aparat hakikaten çok iyi.
Hı hı.
Yani şu aparatı çok güzel yapmışlar. İsterseniz şöyle durabilir. İsterseniz açı verebilirsiniz vesaire. Şöyle yan durabilir.
Hı hı.
Bu gayet güzel. Hani böyle yaptığınız zaman çiziliyor mu? Asla çizilmiyor. Malzeme kalitesi nasıl?
Bir karpuz testi yapsana abi.
Nasıl karpuz test?
Böyle pıt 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 ses geliyor abi. İçinde ne kadar boş dolu olduğunu.
Abi ben buna vurmak istemiyorum ya. Ama yani çok güzel bir e, imkanı var.
Hı.
Şimdi başka ne yapabilirim diye düşünüyorum. Ne anlatabilirim? Senin mesela
Ya işte eve projeksiyon cihazı götürdüğünüzde ya da işte böyle bir tripoda bağlamadığınızda <coughs> ya işte tavana bağlamanız gerekiyor ya sabit bir yere koymanız gerekiyor. Ya da kampa gittiğiniz zaman kamp sandalyesi <coughs> düz mü olacak ya da işte gittiğiniz yerde şarjınız, bataryanız olacak mı, aydınlığı yetecek mi gibi birçok sorunuz işaretiniz oluyor. Ya da şöyle bir şey var. Buradaki ekran boyutunu ileri geri yaparak otuz ya da yetmiş yetmiş inç arasında değiştirebiliyorsunuz.
Canlı yayında ölüyormuşum. <laughs>
Ee, hani koyduğum yerde direkt şeklin düz olup olma, yerin düz olup olmamasına bakmadan görüntüyü düzlemesi hakikaten bence güzel bir özellik. Netlemesi otomatik bir şekilde yapması çok iyi. Çünkü bunu dışarıdasın abi.
Muazzam abi ya, ayar mayar onlar diğer projeksiyon cihazları eskidi.
Geride kaldı yani hani şu an detayda gördüğünüz işte ambiyans modları bayağı iyi. Hani bunu isterseniz alevli yapabilirsiniz. İsterseniz pencere, isterseniz işte good night falan yazıyorsunuz. Hani orada da tatlı modları var. Ama işin en güzel kısmı şu. Televizyonda mesela benim evdeki televizyonum bir tık eskidi artık. Çoğu uygulamayı desteklemiyor. Mesela Exxen'i izleyemiyorum ben televizyondan. Ama işte buradaki işletim sisteminin güncelliği ve işte aktifliği sayesinde de Exxen var, Netflix var, Amazon Prime var, YouTube var. İşte onun dışında AirPlay ikinin olması çok büyük bir avantaj. Yani evdeki...
Bak başka bir olay daha geldi aklıma. Mesela spor yapıyorlar abi, tamam mı?
Hı hı.
Ee, uygulamada da yani tele, biz, telefon falan da yansıtabilirsin de. Öldüm abi, gerek kalmadı, sağ ol abi. Ee, şöyle abi spor... <laughs> Abi nasıl uzanayım? Oğlum gerçekten öldürdünüz beni.
Dur ben alayım abi.
<laughs> Şimdi şöyle bir durum var. Spor yapacaksın mesela, bunu e, yoga yapacaksın diyelim. E, bunu götürüyorsun yanına. Spor programını, yani o antrenmanını videosunu açıyorsun ve açık havada bu sporu yapabilirsin. Yani bence böyle bir durumda e, gayet iyi olur diye düşünüyorum.
En son ne zaman spora gittin abi?
Bir hafta, iki hafta oldu. Üç hafta oldu. Dört hafta oldu. <laughs> Üç hafta oldu abi. Ama gidemedim abi. Nasıl gideyim ya?
Yok abi gidilmiyor.
Nasıl gideyim abi? Zaman yok ya. Yani bak gelecek haftada Mobil Dünya Kongresi var. Samsung yine orada bir şey yapıyor.
Hediyeli şeyleri var, sürprizleri.
Sürprizler. Sen hediyeye odaklanmışsın.
E ben hediye hediyede kaldım bu yani.
<laughs> Valla Mobil Dünya Kongresi'nde bir etkinlikleri olacak.
Bu kadar hediye deyince.
Ee, sen, ben ve Tolga.
Hı hı.
Ne kadar kalabalık gidiyoruz ya.
Üç kişi birden.
Evet. Arkadaşlar Samsung The Freestyle ile ilgili anlatacaklarımız bunlar. Gerçekten güzel bir projeksiyon cihazı. Yakında bir detaylı inceleme videosu da çekeceğim. Şimdi e, son olarak kampanyayı söyleyelim. Ondan sonra da veda edelim diyorum.
Son bir şey daha var.
Lütfen.
O da şu, üzerindeki ikonu görünce fark ettim. SmartThings uygulaması üzerinden buradaki e,
Süper. Kumanda nerede? Kumanda varsa kumanda. Yoksa SmartThings uygulamasından bunu uzaktan kontrol edebiliyorsunuz.
şu an gösteriyorlar.
Bakın Esabilim
Vay be Sabi. Sen bu ürünü sevdin ama değil mi Sabi?
Sevdim ben projeksiyon açtım.
Varsın be hesabı. Her masada varsın. Her duvarda varsın. Muskara götüreyim mi bunu? He?
Böyle sallaya sallaya.
<laughs>
Kampanyalar açıyorum.
Evet.
Günün sonunda hani
Şimdi kampanyaları da söyleyelim. Ondan sonra bu özel canlı yayını bitiriyoruz arkadaşlar. Kampanya şu anda ekranda görmüş olduğunuz Powerbank ve e, telefon. Telefon Samsung Galaxy A otuz iki yaklaşık dört, dört bin liranın üzerinde.
dört bin altı yüz dört bin dokuz yüz arası değişiyor.
Yani evet, beş bin liraya yakın diyeyim o zaman ben. Şuradaki yirmi bin miliamperlik aynı zamanda altmış beş watt acayip güçlü bir çıkışı olan bir powerbank var. Bu ikisini ücretsiz alıyorsunuz ama tekrar söylüyorum, e, siz e, bu ürünü erkenden sipariş ederseniz nereden edeceksiniz? Linkini açıklama kısmına ve aşağıda sabit yorum olarak da bıraktık arkadaşlar. Bu özel canlı yayını şimdilik sonlandırıyoruz. Yakında YouTube kanalımızda detaylı bir inceleme videosu gelecek. Abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan da haberdar olun. Evet, canlı yayında in-, ürün inceleme nasıl? Bu arada bunu Türkiye'de ilk biz yapmıştık, biliyor musun?
Evet, güzel oldu, bir yapılabilir. Hı hı. Ben vardım sanki ya. Var mıydım ya?
Vardın abi. Ee, bir akıllı telefon incelemesi yapmıştık. Ee, onun dışında enteresan bir şey daha yaptık yani.
Hı hı. Ne yaptık abi?
Türk YouTube'larında ilk kez.
He, tamam.
Evet dostlar, kendinize çok iyi bakın. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.